altı Ağustos iki bin yirmi beş Çarşamba, Hüseyin Gülerce, Star Gazetesi. Komisyon, demokratik olgunluk ve kardeşliğin zor sınavı. Terörsüz Türkiye yolunda mecliste kurulan komisyon ilk toplantısını dün yaptı. Komisyonun adı Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu oldu. Terörsüz Türkiye yoluna taş koymaya çalışan İYİ Parti ve Zafer Partisi dışında bütün partilerin komisyonda temsilcileri var. Şöyle söyleyelim, seçmen kitlesinin yüzde doksan beşinin komisyon toplantılarında fikirleri, görüşleri dile getirilecek. T S K'nın, jandarmanın, MİT'in, şehit ailelerinin de sözü dinlenecek. Siyasi hesaplar yapılmazsa, samimiyet elden bırakılmazsa mecliste ilk defa böylesine bir mutabakat arayışı oluyor. Geçen yazımda da altını çizdim. Demokratik olgunluk ve diyalog uzlaşma adına belki de Cumhuriyet tarihinin en büyük zemini oluşuyor. Eğer başarabilirsek başta Türk-Kürt kardeşliğiyle iç cephe tahkim edilir, yaşam tarzı farklılığından kaynaklanan laik-dindar ayrımı yumuşatılır, gerilim ve çatışma atmosferleri dağılabilir. Eğer başarabilirsek Türkiye yüzyılı hedefinde en kuvvetli rüzgarı yakalarız. Temkin, tedbir, sabır ve teenniyle hareket etme zarureti olan büyük bir sınava giriyoruz. Türkiye yüzyılına karşı direnecek iki odak var. Bir, Türkiye'nin güçlenmesini istemeyen Batı Haçlı Siyonist İttifakı. Bu ittifakı A B D ve Avrupa'daki Yahudi lobileri ve İsrail sürekli kışkırtıyor, manipüle ediyor, Yahudi, Ermeni ve Rum lobileri birlikte hareket ediyor. Son günlerde İsrail için Türkiye'yi en büyük potansiyel tehdit, tehlike gören yaklaşımlar dolaşıma boşuna sokulmadı. iki. Türkiye yüzyılına karşı direnecek ikinci odak içimizde. Erdoğan dönemi vesayet ağlarının hortumunu kesti, belini kırdı. Medyada, üniversite yönetimlerinde, iş dünyasında, yüksek yargıda, asker içindeki cuntacılar üzerinde, oda, sendika, dernekler içinde kurulan vesayet düzeni sayesinde kendilerini Türkiye'nin sahibi gören göbekten dışarı bağlı zadegan takımı, Batı projesi içinde kurulan statükonun bekçiliğini yapıyordu. Yapıyorlardı ama o eski Türkiye'deydi. Türkiye'nin ellerinden kaydığını düşündükleri için hazımsızlık içinde öfke ve kinle saldırıyorlar. Sözcü gazetesinin başyazarı dün şunu yazdı. Ümmetçiler ve siyasal İslamcılarla laik cumhuriyeti savunanlar aynı masada nasıl oturacak, ne konuşacaklar? Birinci partiyiz diye haklı bir gurur içinde olan Özgür Bey, ikinci parti konumundaki A K P, komisyona yirmi bir üyeyle katılırken birinci parti C H P'nin on üyeyle katılmasına nasıl razı oldu, neden kabul etti?
Statükonun sözcüsü iki fitneye birden sarılıyor. Bir, eski Türkiye'nin aşağılayıcı, kibirli, şımarık, kutuplaştırıcı söylemiyle kin ve öfke kusuyor. İki, C H P'yi tahrik ediyor, maraza çıkarması, komisyondan ayrılması için kışkırtıyor. Meclisteki mutabakat arayışıyla girilen sağduyulu, makul yol, gerçekten çetin, mayınlarla dolu, provokasyonlara açık bir yol. Cumhur İttifakı, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve M H P lideri Bahçeli, bütün engelleri göğüslemeye hazır, sağlam bir irade ortaya koydular, koyuyorlar. Milletçe sabırlı, temkinli, sağduyulu olmalıyız. Belki öyle anlar olacak ki, gelecek nesillerin hatrına, Türkiye yüzyılı ufkunun hatrına kızılcık şerbeti içiyoruz diyeceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, komisyondaki dünkü konuşmasıyla tarihe not düştü. Tek bir terör örgütü değil, farklı isimler ve maskeler altında birçok yapının ülkemizin önünü yıllarca kesmeye çalıştığına hep birlikte şahit olduk. Bu örgütler, bölgemizdeki ülkeleri parçalayan vekalet savaşlarını yürütmek için kurulmuş yapılar da hiç şüphesiz. Çevremizdeki çoğu ülkede bölgemiz bu yapılar eliyle istikrarsızlaştırılmaya çalışılmış, kardeş halklar arasında çatışmalar, katliamlara yol açılmış, milyonlarca insan topraklarından edilerek sığınmacı durumuna düşürülmüştür. Bu tablo, Türkiye'nin de demokratik ve özgürlükçü vizyonunun daha güçlü bir siyasal düzlemde kök salmasını ne yazık ki uzun yıllar engellemiştir. Bugün FETÖ dahil darbe girişimlerini boşa çıkaran ve terör örgütünün etkisini kıran kararlı adımlarla birlikte yeni bir dönemin eşiğindeyiz. Yeni dönem, siyasetin, düşüncenin ve vicdanın daha çok konuşulduğu bir dönem olmak zorundadır. Evladını yitiren annenin, dükkanını kapatmak zorunda kalan esnafın, yaylasına çıkamayan köylünün ve kamu adına görev yaparken can veren, şehit olan kamu görevlisinin acısı hepimizin ortak acısıdır. Ortak acılarımızı artık ortak umuda çevirmek için buradayız.